Arkadaşlar merhaba. Geliştirmiş olduğum sistemde daha önce bildiğiniz gibi RFID kartlar kullanıyorduk. Yani kartlı geçiş sistemlerinde ya da ödeme sistemlerinde bunları kullanıyorduk. Şimdi yeni sistemlerimizde artık aynı şekilde bilekliklerimizde kullanabiliyoruz. Yani kartlarla beraber bileklikleri de kullanabilirsiniz. Sahil kenarlarında artık biliyorsunuz su geçirmez özelliği olduğu için sahil kenarında ödeme sistemlerinde ya da ne bileyim okullarınızda, işlerlerinizde yine kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu şekilde çalışıyor. Hemen buradan bir bakiye giriyorum. Gönderiyorum. Yerine artık bilekliğimizi rahatlıkla okutabiliyoruz. Okuttum. Şu şekilde ödeme alındı diye bilgi geldi. Ya da örnek vereyim. Şu an yetersiz bakiye için biraz fazla fiyat giriyorum. Şimdi kartımı okutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi yetersiz bakiye şeklinde döndürüyor. Yani bileklerimizi artık rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hatta şu an tanımsız bilekliğimizi kullanalım. Şuradan yine bir bakiye giriyorum. Şuradan tanımsız kart bilekliğimi alıyorum. Şu şekilde bilekliğimi yaklaştırdığım an gördüğünüz gibi kart bulunamada hatası verdi ve şu an sistemimiz aktif olarak çalışıyor. Artık bileklikleri de kullanabilirsiniz. Detay bilgi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.